Emre Bol, Fenerbahçe ile başladık. on bir maç otuz dört gol, üç nokta sıfır dokuz gol ortalaması şu anda. seksen sekiz seksen dokuz sezonu yüz üç gollü rekor kırılan sezonda ortalama iki nokta seksen altı. Eğer ki üç sıfır dokuzu korursa Fenerbahçe yüz on bir gol yapıyor.
Yani e, böyle devam edebilirse ki, ama şöyle bir durum var tabii. İkinci yarıda işler birazcık daha değişiyor. Şöyle muhtemelen rakipler güçlenecekler, transferler yapacaklar. Tabii ki Fenerbahçe'de belki transfer yapabilir. O başka mesele ama işte düşmeler, kalkmalar, Avrupa kupalarına kalma, şampiyonluk mücadelesi filan. Bizde ligler böyle ikinci yarı başlar daha çok. Daha sert maçlar ikinci yarıda olur. Dolayısıyla inşallah yani bu gol ortalamasını korursa zaten müthiş bir şey. Fakat şunu çok net olarak söyleyebilirim. Belki yüz üç gollü rekoru kıramayabilir. O başka mesele. Fakat sezonun gol kralının Fenerbahçe takımının içerisinden çıkacağı muhakkak gibi gözüküyor. Hatta şöyle bir iddia yazdım dün, Twitter'da söyledim bunu. Hem gol kralı Fenerbahçe'den çıkar hem de ikinci gol kralı da Fenerbahçe'den çıkar. Öyle bir e, takım anlayışı var. Eğri oturalım doğru konuşalım Erman. Dün sahada bırak on bir kişi, on üç on dört kişi oynasaydı İstanbulspor yine de buna benzer bir skor alırdı. Hakikaten oyuncu kalitesi çok düşük. Şimdi Fenerbahçe tabii gümbür gümbür her maç farklı galibiyetler, farklı goller, arka arkaya üçer, dörder, beşer goller, herkese bir çuval gol atıyor Fenerbahçe. İnanılmaz bir olay. Fakat benim esas takıldığım noktalardan bir tanesi şu. Son iki üç haftadır sürekli Jesus'un Altay'a gidip işte aman Altay'ı yuvarlamayın, bak yuvarlarsanız ben buradan ayrılırım giderim, ben böyle şeyleri hiç sevmem. Sonra dün yine maçtan sonra çıktı Altay'ı yanına aldı, alkışlayın dedi Altay'ı falan. Şimdi ben bunu düşündüm tabii, yani bu adam tabii ki oyuncuya sahip çıkmak iyi bir şey. Ama Jesus'ta da sanki bir mahcubiyet var biliyor musun? Jesus'un sistemi golcüleri kral yapar. Ama kalecileri de rezil eder. Acayip bir sistemi var. Yani her an senin kalecin kötü gol yeme tehlikesiyle karşı karşıyadır.
Zaten söylüyor, riskli ve ofansif bir oyunumuz var diyor.
Var. Dolayısıyla Altay'ın üzerindeki sorumlu belki de birazcık kendisine mi almak istiyor, üzerine mi almak istiyor? O konuda bazı tereddütlerim var artık.
Süper Lig lideri Fenerbahçe'nin yeni transferi Emre Mor, adından övgüyle bahsettiriyor. Danimarka'nın Nordsjælland takımında yıldızı parlayan ve Alman devi Borussia Dortmund'a transferi sonrası, Celta Vigo, Olympiakos ve Galatasaray'da hayal kırıklıkları yaşatmıştı. Küçük yaşlarda yıldızı parlayan Emre Mor, geçen sezon Fatih Karagümrük'te kendini buldu. Başarılı oyuncu, kırmızı siyahlılarda gösterdiği performansla, sezon başında Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sarı lacivertlilerde, teknik direktör Jorge Jesus'un rotasyonunda kendine yer bulan Emre Mor, Rennes maçındaki olağanüstü geri dönüşün de kahramanları arasında yer almıştı. Emre, altmış birinci dakikada İrfan Can Kahveci'nin yerine oyuna girmiş ve seksen sekizinci dakikada beraberliği getiren golü kaydetmişti. Fenerbahçe'de bu sezon tüm kulvarlarda on beş maça çıkan yıldız oyuncu, üç gol ve bir asistlik performansıyla Jesus'un vazgeçilmezleri arasında yer aldı. İspanyol basını da Emre Mor'un Kanarya'da gösterdiği performansı görmezden gelmedi. İspanyol ekiplerinden Celta Vigo ile bekleneni veremeyen ve sürekli başka takımlara kiralanan Emre Mor'un Fenerbahçe'deki yükselişi, İspanyolların da dikkatini çekti.
İspanyol basını, Emre Mor için, herkesi şaşırttı, başlığını kullandı. Haberin detayında ise şunlar yazıldı. Takımının, İstanbulspor'u rakibinin sahasında beş iki mağlup ettiği karşılaşmanın, baş kahramanı Mor oldu. Emre gol atamadı ama, Celta forması giyerken yapamadığı her şeyi yaptı. Neredeyse hiç pas hatası yapmadı, topu kafasıyla dağıttı ve doğrudan rakibin sahasına girme yeteneğiyle açık pozisyonlar yarattı. En önemli şey, hocası Jesus'un taktiklerine uyması. Portekizli teknik adam, oyuncusunun performansından çok memnun ve basın toplantısında onu birkaç kez övdü. Emre Mor, Dortmund, Celta Vigo, Olympiakos ve hatta Galatasaray'da tatmin edici bir performans gösteremedi. Fatih Karagümrük'ten Fenerbahçe'ye transfer olmasının ardından oyunu olgunlaşıyor. Koçu ona iyi performans göstermesi için ihtiyaç duyduğu istikrarı sağlıyor ifadeleri yer aldı.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında Mesut Özil'le beraber büyük umutlarla Başkan Ali Koç tarafından Başakşehir'den Fenerbahçe'ye transfer olan İrfan Can Kahveci, Portekizli teknik adam Jorge Jesus'un en önemli dokunuş yaptığı isimlerin başında geliyor. Ligin ilk üç haftasında sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen yirmi yedi yaşındaki oyuncu sonrasında yavaş yavaş ritmini buldu ve sarı lacivertli takımın orta sahadaki maestrosu oldu. Milli futbolcu İstanbulspor karşısında müthiş oynarken ilk yarıda şık bir vuruşla ceza sahası dışından fileleri havalandırdı. İrfan Can bu sezon çıktığı on altıncı resmi maçında altıncı kez gol sevinci yaşadı. Milli oyuncu daha önce Fenerbahçe'de çıktığı kırk bir maçta sadece dört gol atabilmişti. Yıldız futbolcu bir gol daha atarsa kariyer rekorunu kıracak. Bir sezonda en fazla altı golü bulunan Kahveci'nin şampiyonluk yolunda çift haneli rakamlara ulaşması bekleniyor. İrfan Can Kahveci'nin ayrıca üç de asisti bulunuyor. İstanbulspor maçında Batshuayi'nin attığı ikinci golde pası veren isim olan başarılı oyuncu, Olimpiyat stadındaki maçın kahramanlarından biri olmayı da başardı. yirmi yedi yaşındaki yıldız oyuncu sağ kanatta forma giyse de on numarada da oynayabiliyor. İrfan sol ayağını da etkili bir şekilde kullanabiliyor. Kariyerine Gençler Birliği altyapısında başlayan İrfan Can daha sonra Hacettepe, Başakşehir ve Fenerbahçe formalarını giydi. İrfan Can yirmi üç kez A milli takımda oynadı ve bir gol attı.